Merhaba arkadaşlar, altıncı metinde karşınızdayım. Keyfe yumkinuke en tekteşifet televvüse bi nefsik. Kendi kendine kirliliği nasıl keşfedebilirsin, bulabilirsin? Keyfe tetemekkenu min en tekteşife yahut keyfe tetemekkenu min iktişaf televvüsi şeklinde devam eder. Keyfe yumkinu leke, keyfe yumkinu, keyfe testeti'u en tekteşife. Bu ifadelerin her biri mastarla devam edip ihtimal bildirir arkadaşlar. İkteşefe yekteşifu, vecede yecidu bulmak, keşfetmek, athara ya'thur ala harfi ceriyle kullanılır, bulmak, keşfetmek, edrake yudriku alime bulmak, idrak etmek anlamlarında, lahada gözlemlemek, istentece yestenticu, istahrace yestahricu sonucuna ulaşmak, bulmak, tevassale ila bir şeye varmak, bulmak anlamlarına gelir. Yumkinu en teguma bi nefsik bi iktişafi televvüthi ve zâlike bi vad'i gıta'in murabba'atin minel varagil mukavva aleyha tabakatun minel fazelin fi emakine muhtelifetin. Kendi kendine mukavva kağıttan üzerinde vazelin tabakasının olduğu kare parçaları muhtelif yerlere koyarak kirliliği keşfedebilirsin. Binefsik, bimufredik, livahdik, şahsiyen, zatiyen, dune musaidetin, kendi kendine demek. Buradaki bi aracılığıyla anlamında kullanılan an tarigi min hilali bi vasıtati abran sebili anlamlarına gelir. Aracılığıyla anlamındadır. Biz bunu cümledeki yerine yerine göre Türkçe'ye ya erek arak ya da aracılığıyla şeklinde tercüme ederiz. Aynı şekilde bu ifadeleri de. Örnek verdim. Gamel mühendisu bi rasmil mebna bi istihdamil hudud. Gamel mühendisu bi resmil mebna bil hasub. Mühendis binayı hatları, çizgileri kullanarak çizdi. Mühendis binayı bilgisayar aracılığıyla çizdi derken bu ifadeyi açıklamış olduk. Buradaki ve zâlike böylece anlamına gelir. Bunu kaldırsanız da anlamı hiç değişmez değerli arkadaşlar. Bunu Araplar bazen paragrafı süslemek, bazen de bir nefes molası almak için kullanırlar. Gıt'a, gıta'un burada çoğulu gelmiş parçalar anlamına gelir. Nasıl parçalar? Kare parçalar. Bakınız birinci sıfatı, daha sonra şibi cümle şeklinde ikinci sıfatı, mukavva kağıttan kare parçalar, daha sonra isim cümlesi şeklinde üçüncü sıfatı gelmiş. Burası haber, burası müpteda olur. Neden? Çünkü eğer bir isim cümlesi şibi cümleyle başlıyor ise haberle müpteda yer değiştirir. Tabakatun minel fazeli. Bir tabaka. Ne tabakası değerli arkadaşlar? İşte mini beyaniye ile açıklamasını yapıyor. Vazelin tabakası. Vetruka limuddeti usbu'in ve lahiz el varaka tecid ennehu kad tekevvene aleyha kadrun minel cüseymatil aligati bil heva. Bir hafta müddetince bu parçaları bırak, kağıdı gözlemle, üzerinde havada asılı bir miktar partiküllerin oluştuğunu göreceksin, bulacaksın. Bırak, lahaza gözlemlemek burada gördünüz.
Vecede yecudu yine bulacaksın, keşfedeceksin. Tekevvene oluşmak. Bu fiilin faili burada. Neyde? Kağıdın üzerinde. Bu da mef'ulün bih nesnesidir değerli arkadaşlar. El cüseymat ismi tasgir. Cisim, bakınız cisim, cüseym cisimler yani moleküller, partiküller anlamına gelir. Bunun da çoğulu cüseymat şeklinde gelmiş. Mesela kitap, küteyb, kitap, küteyb, kitapçık, küteybat de kitapçıklar anlamına gelir. Bu şekilde ismi tasgir yapılır. Değerli arkadaşlar, aliga ya'legu bi asılı olmak demek, bir harfi ceriyle kullanılır. Burada ismi faili gelmiş. Alik e, sıfat olarak da geldiği için burası dişil gelmiş. Gadrun min. Bakınız bir miktar. Neyin bir miktarı? Partiküllerin bir miktarı. Tabaka, bir tabaka. Ne tabakası? Vazelin tabakası. Bu minlerin her biri mini beyaniyedir değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz hu geriye değil ileriye dönen bir şe'in durum zamiridir. Bu Arapçada muhatabın dikkatini bir şeye çekmek üzere kullanılır. Dediğim gibi normal zamirlerden farklı olarak huve gayip yahut hiye gaibe zamirleriyle sadece kullanılırlar ve munfasıl ve muttasıl, buradaki de muttasıl zamir olarak ikiye ayrılırlar. Bakınız, huvel adlu esasul mulki, adalet mülkün temelidir derken huve ileriye döner, geriye değil arkadaşlar. Alimtu ennehu zehebe ila Türkiye, Türkiye'ye gittiğini öğrendim derken hu yine geriye değil ileriye döner. Ayrıca demek istediğim, bakınız burada gizli bir in, cezim şart edatı var. Eğer bu parçaları bir hafta boyunca bırakır, kağıdı gözlemlersen burada da cevabı geliyor. Tecid, bulursun. Neyi? Bu fiilin nesnesi geliyor. İşte kağıdın üzerinde bir miktar partiküllerin oluştuğunu bulursun. Bu şeyin zamirlerini dığını dini şeklinde Türkçe'ye tercüme ediyoruz arkadaşlar. Yumkinuke en testentice esere televvusi min miktaril cüseymati leti tecemma'at alel veraga. Kağıt üzerinde toplanan partikül miktarından kirliliğin izini, eserini çıkartabilirsin, anlayabilirsin. İstentece, estentücü sonuç çıkartmak, anlamak. Eser, Türkçedeki eser, iz. Tecemma, toplanmak, alel veraga, kağıt üzerinde toplanmak, birikmek anlamlarına gelir. Ayrıca bahsetmek istediğim, bakınız buradaki isim elif lamlı marife bir isim. Buna sıfat yapmak istiyor iseniz arkadaşlar ismi mevsulle yapmak zorundasınız. Ve bu ismi mevsule dönen sıla cümlesinde, ismi mevsulün bulunduğu cümleye sıla cümlesi denir. Sıla cümlesinde ismi mevsule dönen bir aitlik zamiri olmak zorunda. Buradaki T gördüğünüz gibi. Bakınız bu isim cümlesi, bu fiil cümlesi, bu da şibhi cümleye örnektir. Bunların her biri sıla cümlesidir.
Yani açıklayıcı cümle demek Türkçe'de. Zurtu ammeti elleti hiye maridatun. Hasta olan halamı ziyaret ettim. Bakınız ismi mevsule dönen aitlik zamiri buradaki hiye. Zurtu ammeti elleti ta'melu fil müsteşfa. Hastanede çalışan, buradaki t ismi mevsule dönen aitlik zamiridir. Halamı ziyaret ettim. Bunları geçtim. Zurtu ammeti elleti fil müsteşfa. Hastanede olan halamı ziyaret ettim. Eğer sıla cümlem isim cümlesiyle, eğer burada gördüğünüz gibi fiil yahut da burada gördüğünüz gibi fiil cümlesiyle başlıyor ise isim mevsule dönen aitlik zamir olmak zorunda. Ama eğer şibi cümleyle başlıyor ise aitlik zamir olmak zorunda değil arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.